Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Brawl Stars. Nasıl yaptın dersen canlı klavye oldum. Bakın. Güzel video. Oğlum düşüyordu lan. Bu tekli pil çalışmıyormuş. İkiliymiş. Güzel. Şöyle koyalım. Mouse'umuzu da gösterelim. Güzel bir mouse. Evet, şu anda oyunumuzu oynayacağız. Ben pek oynayamıyorum ama kusura bakmayın ona. Oynayamadan o benim ağzıma tükürdü mü? Yok, o benim arkadaşımmış. Bir dakika kardeşim bak. Kulaklığımızı takalım. Nerede o? Şurada mı? Evet arkadaşlar, oynuyoruz işte. Bir dakika, oynuyorum ya kardeşim. Hayır. Canım yok. Ya kaçamıyorum ya. Sıkamıyorum abi. Klavyede nasıl sıkılır ki abi? E şey sesi gelmeyebilir. Oğlum bu sıkılmıyor ki. Bu kendi kendine sıkacaksın galiba bunu. Abi ben sıkamıyorum bunu. Ben kaçar abi. Canımı yolda bulmadım ben ama kaçmam. Arkadaş. İki aldık, güzel. Yanımdaki adam bot olmasa güzel. Kardeşim kusura bakma. Evet diyemem. Şeydi. Ben klavyeyi boşuna mı aldım? Adam sadece ilerliyor, buradan bir yerden sıkıyor. Şu kırmızı sıkma değil mi oğlum? Bak burayı kaçırmamam lazım dedim. Şey geldi. Ağzına tükürdü buranın.
Oğlum ben şöyle ilerlettirmeye çalışıyorum. Git abi çabuk. Hayır. Gelme bana. Bana gelme, bana gelme. Sıkarım sana. Sana sıkarım. Otomatikmen sıkarım. Gelme ya, gelme ya. Zehir attı ya. Abi zehir atma, zehir atma, zehir atma. Ya atma ya. Öldük. Vay arkadaş. Kaç kişi kaldı onu da göremedim ya. Yenildik. Abi ya. Tekrar oynuyorum. Ya internet. Ben buna ya P U B G oynuyorum. Bak teker teker şuradan başlayacağım. Yok mu abi?
Bebek Leyla'nınmış.
Bu ne lan?
Ya olur mu öyle
Oğlum başka bir yere girdik galiba. Allah öldük.
Bence onunla ben aynı evde Evdeyken bazen böyle bebek bebek
Kesin öldük. Öldük abi, ben biliyorum işte ya.
bebeğiyle uyuyor. Böyle onunla
Ya git Egoist Pati.
Vallahi burslu.
<laughs> Egoist Pati yine mesaj attı ya.
Vallahi bütün okul size dalga geçiyor. Siz hala öyle neler düşünüyorsunuz? Vallahi dünyanın çivisi çıktı ya.
Az önce daha iyi oynuyordum. Az önce de video çektim ama üf, videoyu kare yapmışız.
Hayır, bana niye söylemiyorsun onu anlamıyorum ki. Ya söyledim ya, Salahi abiye söz verdim. Ya tamam hadi söz verdim. Peki hangi akıllı o bebeği sınıfa götürüyorsun Leyla? Ya zaten
Abi bir dakika, şunları almam lazım ilk önce benim.
Benim de canım sıkkın. Ben de Leyla ablan yerinde olsaydım ben de öyle yapardım. Nazlıcığım herhalde ben de öyle yapardım.
Bot bir tane adam gel, gelip beni öldürür.
Ama Ekrem amcaya ne diyeceğiz?
Harbi diyorum bak.
Yollamıştır bile bize. Ya ben
Bak bu bot değil mesela şu anda.
Ya of ya.
Ya ne yapma ya.
Onu bile bilmiyoruz. E tamam. Hem ona ben yardımcı değilim. Bu durumu bir tek o düzeltir.
Arkadaşlar kendimi saldım artık.
Ver lan paramı.
Bunu elimle oynatmam lazım. Olmuyor çünkü. Bunu şöyle oynat. Lan hayır. Biraz, biraz çok.
Ben de
Ya gitsene.
geri yolladım.
Gel şöyle Mortis'ime. Mortis seç.
Anneme sor.
Oyna diyorum, başka bir şey de demiyorum abi.
on altı yedi yüz elli.
Abi oynayamıyorum ya. Bak Nani var mı? Abi kaç. Kaç ya. Ben sırf kaçmayı öğreneceğim artık ya. Vallahi harbi diyorum oğlum. Oğlum harbi diyorum. Diyorum. Başka bir şey de demiyorum. Hayır. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Lan. Lan oğlum kaç. Nani geldi. Nani geldi. Hoş geldi. Vazgeçtim Nani'den. Nani'cim gelme bak. Kurbanın olan bak. Nani.
Allah rızası için be abi.
Ben. Oğlum yeter ha. Nani. Nani, Nani, Nani ya, Nani ya, Nani ya.
Ya bir şey diyeceğim. Sahipsiz bir bebiş var da. Sende de onun annesi tipi var.
Nani ya, Nani ya, Nani ya.
Artık alır mısın, satar mısın ben bilemem.
Şimdi sokalım. Neyse arkadaşlar oynayamıyorum abi. Bir daha. Bu son el.
Selam kızlar.
Bunu düzgün oynayacağım.
Ee kızlar, beni mi özlediniz yoksa bir sorun mu var? Ya seni de özledik Selena da Leyla'nın sana anlatması gerekenler var.
Şimdi oynuyoruz.
Neden başın dertte Leyla'cığım, dinliyorum seni. Ya bir bebek var.
Oynuyoruz.
Sanayi abi verdi. Ama kimin bebeği olduğunu bilmiyorum. Yani sadece bana emanet etti. Peki bebek nerede?
Şimdi şöyle yapalım.
Fitnat Hoca'da. Fitnat Hoca nasıl gördü bebeği?
Bir de şunu şöyle yapalım. Tamam.
Leyla bebeği sınıfa getirmek gibi zekice bir davranış.
Aga illaki buraya birileri gelecek değil mi?
Ya Sanayi abiye söz vermiştim.
Ben burada bir pusuya yatalım.
Kimin bebeği olduğunu bulamazsak Fitnat Hoca beni okulda yazacak.
Yatam. Bekle abi. Ne?
Tamam Leyla'cığım, telaşlanma. Söz veriyorum, ben bebeğin annesini bulacağım ve okula getireceğim, anlaştık mı?
Abi.
Gerçekten mi? Gerçekten olmuş bil. Görüşürüz kızlar.
Aa, bunu oynamam lazım yoksa öleceğim. Bakın görüyor musunuz? Hayır tam bu bir adilik değil mi ya?
Nasıl
Ya yapma ya.
Evet evet kesin atlarmış da.
İnternet kasıyor internet. Bana geldi o bana. Gelme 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 aferin. Aferin baboş aferin baboş.
Nereden geldi?
Oğlum ölüyorum.
Sen Dilara ya.
Ben şöyle kaçıyorum.
Leyla'nın o zaman.
Yoksa öleceğim.
Evet, zaten hep Kıvılcım söylüyordu böyle kızlar falan görüyorum diye.
Abi.
Öyle değil mi Kıvılcım?
Çok az kişi kalmış zaten ya.
Diyordum da televizyondan geliyor diye şey yapmadım. Ya Erdemciğim hayatım olur mu?
Vay be.
Hem sen nereden?
Bunu da iyi oynadım arkadaşlar. Yorumlarda yazın. İyiydim ya, iyiydim.
Arkadaşlar hadi pamuk eller cebe. Leyla'ya birer
Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kıvılcım biliyorsun herhalde bebeğin Leyla.